yirmi beş yaş kadın hasta, iki yıldır ara olan kanlı ishal öyküsüne elinde hastaneye başvuruyor. Fizik muayenede bir özelliğe rastlanmıyor. A D B G'de kolon haustralarının kaybolduğu yeni bir bulgu. Kolonoskopide alınan biyopsi sonuçlarında mukozal mikroapseler, tamam apseleri biliyorum. Bu hasta hangisi için en büyük risk altındadır? Şimdi ne vermiş? Ülseratif kolitte arkadaşlar, özellikle pankolit varsa inflamasyona bağlı bu kolon haustralarının ben kaybolduğunu göreceğim. Bunun da e, o baryumlu grafide özellikle nasıl göreceğim biliyor musunuz? Kurşun boru manzarası, aha burada olduğu gibi. Kurşun boru manzarası deyince aklıma ülseratif kolit gelecek. Bakın mukozal mikroapseler neydi? Kript distorsiyona bağlı gelişen apselerde, hatta buna bağlı psödopolip de görüyordum ben. Şimdi hasta ülseratif kolit. Onun bir kere tanısını koyduk. Bu hasta için hangisi için en büyük risk altındadır diyor. Şimdi kolon kanserinin en önemli geç komplikasyonu ne? Şey, ülseratif kolitin kolon kanseri. Doğru mu? Kolon kanserinden ben korkuyorum ülseratif kolit hastalığında. Şimdi normalde normal bir hastada kolon kanseri gelişme marşı bu aşağıda yazdığım şekilde. Normal epitel, bir dakika, ne oldu? Normal epitel, normal epitel A P C gen mutasyonuyla displaziye uğruyor. Sonra erken adenom oluyor, adenomatöz polip. K R A S mutasyonuyla orta adenom, D C C mutasyonuyla geç adenom, P elli üç mutasyonuyla en son mutasyon, en sevmediğim mutasyonla adenom, karsinoma geliyor. Tamam, normal hastada, normal kolon kanserinin hastada böyle oluyor. Yani ülseratif kolit olmayan hastada. Fakat ülseratif kolit olan hastada karsinogenezde P elli üç mutasyonu erken evrede görülüyor. Dolayısıyla ülseratif kolit hastasında kolon kanseri gelişirse ben bunu daha genç yaşta görüyorum. Daha infiltratif ve daha az diferansiye görüyorum. Sevmiyorum ben P elli üçü, daha erken görülüyor. Kanser riski de bu ülseratif kolit hastalığında hastalığın süresiyle, yani o inflamasyona maruz kalma süresiyle doğru orantı olarak artıyor. P S K varlığında da kolon kanseri gelişme riski ne oluyordu? Artıyordu değerli meslektaşlarım. Şimdi e, şunu bir kere bilmemiz lazım. Bu aşağıda yazan işte A P C, K R A S, D C C, P elli üç. Bu marş sırası sorulmadı. Bence yakın zamanda sorulacak. Ben şunu şöyle ezberliyorum. A P C gen mutasyonu displaziye sebep oluyor. Sonra erken adenomdan orta adenomuna K R A S, orta adenomdan geç adenomuna D C C, geç adenomdan da karsinoma en son P elli üç. Ee, yani biraz komik gelecek ama ben şunu <laughs> şöyle ezberledim. AK Parti ile M H P şu anda ittifakta ya. A K ve C C, C C de M H P'nin. A K C C elli üç. A K A P C'nin A'sı, K, K R A S, C C D C C'nin elli üç. Sırasını ben böyle ezberledim. Şimdi bu ülseratif kolit hastası en büyük, hangisi için en büyük risk altındadır? Tabii ki kolon S A için. Over S A'yı neye koymuş? Lynch sendromundan şüphelendi. Lynch sendromunu da birazdan göreceğiz. Divertikülozla bir alakam yok. İskemik koliti yine birazdan göreceğiz. Hiçbir alakası yok. Yaşlı hasta olması lazım. Kolon polipleriyle zaten bir alakası yok.